Herkese merhaba. Bugün kırk üçüncü İstanbul Film Festivali'ni Ekranom ekibi olarak değerlendirmek, gideceğimiz filmler hakkında konuşmak ve az çok genel bir izlenimlerimizi aktarmak için toplandık. Ben Tunahan.
Ben Asya.
Ben Betül.
Ben Göktuğ.
Ben Pınar.
Evet, bugün yazarlar olarak festivaldeki programı biraz inceleyeceğiz ve dikkatimizi çeken, geçen senelere kıyasla programın nasıl düzenlendiğine dair fikirlerimizi aktaracağız. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim, bu senenin en büyük olaylarından biri festivale geçen sene Oscar'da en iyi yabancı filme de aday olan Perfect Days yönetmeni Wim Wenders geliyor. Yaklaşık kırk elli yıldır özellikle bağımsız sinemanın ünlü aktörlerinden biri kendisi. Ve Koji Yakusho, Perfect Days'teki başrolü aynı zamanda festivale katılacak ve gösterimlerden sonra seyircilerin sorularını yanıtlayacak. Dolayısıyla böyle önemli bir olaya ev sahipliği yaptığı için İstanbul Film Festivali'nin yeri biraz daha ayrı bir yerde konumlanıyor bu sene. Onun dışında Atıf Yılmaz'ın Hayallerim, Aşkım ve Sen filmi restore edildi. Yaklaşık yirmi otuz yılı aşmış bir film ve yıllar sonra ilk defa dört K kalitesinde sanıyorum sinemalarda izleyebiliyor olacağız. Türkan Şoray katılacak gösterimlere bildiğim kadarıyla ve sorularımızı yanıtlayacak. Onun dışında festivaline yaklaşık yirmi bölüme ayrılan seçkisiyle yüz elli filme ev sahipliği yapıyor bu sene. Her birinin bambaşka konseptlerinin olduğu bölümlerden bahsediyoruz. Mesela Neredesin Aşkım, aşk temelli filmlerin aktarılma biçimleri üzerine yoğunlaşırken Mayınlı Bölge biraz daha bıçak sırtı konuların tartışıldığı bir seçki sunuyor. Dolayısıyla son derece çeşitli ve her türlü seyirciye hitap eden bir programla karşı karşıyayız ve son derece de dolu aynı zamanda. Yani yüz elli filmden bahsediyoruz. Her gün beş seans yapılacağını düşünürsek bir insan sadece bu filmlerden altmışını seyredebiliyor olacak. Dolayısıyla bir seçki hazırlamak, filmlere dair bir fikir edinmek ve ona göre bir program oluşturmak değerli olacak. Biz de kendimizce fikirlerimizi aktarmak ve program hakkında beklediklerimizi, düşündüklerimizi sizlere iletmek için buraya toplandık. O zaman başlayalım. Ben Matt ve Mara'dan bahsedebilirim mesela ilk olarak. Bu sene Sundance'da açıldı yanlış bilmiyorsam. Berlin'de de bir gösterim yapmış olması lazım. iki bin yirmi dört temelli çok fazla film yok bu sene listede. Genellikle Venedik'ten ve geçen sene Cannes'dan kalmış filmler gösteriliyor. O yüzden Matt ve Mara gibi son derece yeni ve çok az festivalde gösterilmiş. Neredeyse festival yolculuğunda beş festivali bile tamamlamış filmlerin gösterilmesi önemli ve biz de bunu deneyimleyecek seyircilerden biri olacağız İstanbul Festivali'nde. Onun dışında Macar Rapsodilerinden de bahsetmek lazım. Yaklaşık on on beş filmlik bir listede hem yeni hem de eski Macar filmleri Genel bir kürasyonla birleştiriliyor ve Peter Bakso gibi çok ünlü yönetmenlerin filmleri Türkiye'de neredeyse ilk defa gösterilecek. Daha önce vizyon şansı bulmadıkları için. Bir gösterimlerde bir söyleşi durumu olmuyor tabii ki çok eski filmler oldukları için ama yine de böyle bir kürasyonun içinde bulunmaları önemli bizim için yani. Onu da söylemek istedim. Onun dışında Koji Yakushiro'dan bahsetmiştik. Perfect Days'in başrolü geçen sene Cannes'da en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Bu sene festivale konuk olurken dört filmi de seçki olarak tamamen aktörün başrolünü üstlendiği birkaç film. Mesela aralarından Takashi Miike'nin on üç Suikastçı filmi de var. Gösterilecek ve aynı zamanda oyuncu da gösterimlerden sonra sohbet ederek seyircilerin sorularını yanıtlayacak. Onun dışında İmparatorluk'tan bahsetmek lazım. Bu sene Berlin'de özellikle dikkat çeken Bruno Dumont'un parodilerinden bir tanesi. Yani posterden gördüğümüz kadarıyla bir Star Wars taşlaması olarak ortaya çıkacak. Ama tabii nasıl işler bilemiyoruz yani. Yine de Matt ve Mara gibi son dönemde yavaştan böyle sinemanın gündemine gelmiş ama çok az festivalde izlenme şansı bulmuş filmlerden bir tanesi. O yüzden onu da es geçmemekte fayda var. Onun dışında en büyük sürprizlerinden bir tanesi festivalin geçen sene Venedik'te açılan, sonrasında Toronto'da vesaire gösterilmeye devam eden Hitman oldu. Bir yarışma filmi değil ama Richard Linklater'ın, yani Önce Üçlemesi diye geçen işte Before Sunrise, Before Sunset gibi filmlerin, Boyhood'un yönetmeni Richard Linklater'ın filmi. Filmin yapımcısı bildiğim kadarıyla bir gösterimden sonra söyleşi yapacak. Onun dışında Richard Linklater bildiğim kadarıyla gelmiyor. Ama yine de Hitman özellikle Netflix'e gelecek olması sebebiyle de festivalin bu sene programına aldığı en büyük ve önemli filmlerden bir tanesi. Bunu söylemekte fayda var. Hakeza Origin'de Ava DuVernay, yanlış bilmiyorsam on üçüncü diye bir Netflix belgeseli vardı ve çok da konuşuldu zamanında. Böyle bir belgesel yönetmeninin çok da büyük oyuncularla dolu bir filme imza atması, kurgusal bir filme imza atması önemliydi. Origin, başlangıç diye çevrilmiş bizde. Venedik'te özellikle çok konuşuldu. Sanıyorum bir ödül almadı ama yine de geçen sene damga vuran filmlerden biriydi. Seçkide onu da görmek o yüzden önemli. Hakeza Bastarden, Mads Mikkelsen'in filmi. Özellikle Türkiye'de çok gündem olmuştu. Henüz yeni izleyebiliyoruz yani sinemalarda, vizyonda ama onu da es geçmemekte fayda var. Hakeza Oliver Assayas'ın filmi Berlin'de yarıştı. O da burada olacak. Victor Eris'in filmi de öyle. Close Your Eyes, Kapa Gözlerini. O da geçen senenin önemli filmlerinden biriydi. Hong Sang-soo şu an en önemli Koreli yönetmenlerden bir tanesi ve bu sene iki filmle katılıyor festivale. Çok üretken birisi. Dolayısıyla onu da anmakta fayda var. Isabelle Huppert'le yaptığı Bir Gezginin İhtiyaçları, A Traveler's Needs filmi seçkide olacak.
Ben de Stop Making Sense'e parantez açmak istiyorum. Kendisi çoğu konser filminin aksine oldukça ödüllü bir yönetmen tarafından yönetilmiş. Hatta bu yönetmen Kuzuların Sessizliğine imza atan yönetmen. Benim de en sevdiğim grupla ilgili bir film. Öneriyorum herkese. Bu festivalde izleyeceğim için de oldukça heyecanlıyım.
Aynı zamanda kırkıncı yıl restorasyonuyla gösteriliyormuş. A yirmi dört tarafından dağıtılıyor bu sene Stop Making Sense. Talking Heads'in ünlü performansı üzerine. Bir belgesel ama içinde hiçbir mesela diyalog yok. Sadece bir performans.
Olmaz'ı seyrederek bir grup hakkında fikir sahibi oluyoruz. Onu da kesinlikle sinema ortamında deneyimlemek bambaşka olacaktır yani. Dahomey'den bahsedebiliriz. Altın Ayı'yı kazandı Berlin'de. Yaklaşık altmış yedi dakikalık bir film. Çok kısa ama Mati Diop son zamanlarda yükselişte olan yönetmenlerden bir tanesi ve bu seneye damga vuracak filmlerden birini hiç neredeyse şey yapmadan, fire vermeden, bekletmeden izliyor olacağız festivalde. O da çok önemli. Stop Making Sense gibi eskilerden yaklaşık otuz kırk senelik bir film olan After Hours'u da es geçmemek lazım. Bir restorasyonu var mı bilmiyorum Stop Making Sense gibi ama Scorsese'nin başyapıtı da festivalde olacak. Onu belirtmekte fayda var.
Tunan, sence yanlış hatırlamıyorsam Hitman ilk izleyeceğimiz film festival açılışında.
Hı hı. Evet.
Sence bu seçimde ne etkili olmuş olabilir? Yani Hitman için beklentilerimiz çok yüksek olmalı mı sence? Ne düşünüyorsun?
Ya açılış filmi evet. Basın davetiyesi sadece bir filmi kapsıyor her sene yani. Açılış galasında bir film gösteriyor. Onu da Hitman olarak seçmişler. Çok ilginç geldi bana da. Çünkü yarışmada da yok bildiğim kadarıyla. Yani bir, bir ödül de toplamayacak. Bir onur ödülü de verilmiyor Richard Linklater'a. Çok ilginç ama şöyle duydum. Yani Hitman hakkındaki duyumlarım çok yani öncesinde gördüğümüz hani orta bütçeli filmler vardı bir dönem Amerika'da böyle. Gerçekten sanki büyük bütçeli film gibi insan toplayan ve bir araya getiren ve son derece eğlenceli filmlerdi. İşte bu Spielberg zamanları özellikle. Galiba öyle birleştirici bir filmmiş. Yani herkes çok olumlu ayrılıyor. Çok pozitif bir film olduğundan bahsediyor. Halbuki film bir suikastçıyı anlatıyormuş ama bir müşterisiyle bir ilişkiye başlıyormuş ve oradan filizlenen bir aksiyon komedisi haline geliyormuş. O yüzden herhalde hem böyle bir ağza bir şerbet tadı adeta bırakmak için seçilmiş bir film gibi. Yani herkesi memnun eden, çok da böyle bir sansasyon yaratmayacak güvenli bir tercihte bulunmuşlar gibi geldi bana. Oraya yordum kendim.
Evet, aslında son yapılan böyle Hitman tarzı filmlerde biraz şey var. Özellikle Netflix, hani görüntüler çok güzel. Hani bir çizgi romanın etkisi hissediliyor ama gerçekten sürükleyici olamayabiliyor. Hitman için de sürükleyiciliği açısından çok övgü var. Dediğin gibi belki de gerçekten ilk film olarak gelen herkesi memnun edebileceğini düşündüler.
Hı hı.
Belki bu etki etmiş olabilir.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bir de Kadıköy Sineması ki en uğrak noktalarından bir festivali. E, festivalin ilk günü o da gösterimini yapıyor.
Hı.
Hakeza açılış filmi de öyle. O yüzden güveniyor olduğu bariz yani kesinlikle festivale gitmeden.
Aynen. Ben bir de şöyle yorum yapayım. Yani film, film festivalinde Asya yapımlarının olması beklediğimden daha fazla olması beni çok memnun etti. Özellikle Japon yapımlarının olması. Mesela on üç Suikastçı filmini bence sinemada izleyebilecek olmamız büyük bir şans.
Hı hı.
O yüzden çok heyecanlıyım. Aynı şekilde diğer Asya yapım filmleri için de, çünkü hem sinemada izleyebileceğiz hem de güzel bir sinema salonunda izleyebileceğiz. Hani bu da bir şans.
Kesinlikle evet.
Festivalin bir diğer iyi yanı da şu an gördüğüm kadarıyla tarihe aslında tanıklık edebileceğimiz filmler de ağırlıkta. Zaten dediğin gibi hani güncel film, iki bin yirmi dört filmleri çok fazla değil.
Hı hı.
Aynı zamanda işte Şirin'in Düğünü ya da Kraliçenin Oyunu gibi kurgusal da olsa belki belgesel niteliği taşıyabilecek ya da geçmişe döndürtebilecek filmler de var.
Hı hı. Tabii ki katılıyorum. Dönem filmleri çok fazla. Özellikle hani İstanbul Film Festivali'nin de bu açıdan en alameti farklarından biri herhalde. Belki de hiç beklemediğiniz otuz kırk yıl öncesinden bir filmi seçkiye dahil edip bize son derece kaliteli bir teknolojiyle, normalde sinema salonlarından görmeyeceğimiz, beklemeyeceğimiz bir perde kalitesiyle, projeksiyon parlaklığıyla bize izletebiliyor oluşu. Yani kesinlikle bunu da katılıyorum ama şey de eklemek isterim. Yani film, evet, özellikle film seçkisi dönem filmlerine göz attığı kadar günümüzü de irdeleyen, özellikle No Other Land gibi Filistin meselesini inceleyen ve belgesel ödülünü de Berlin'den toplayan Radu Jude'nin de Do Not Expect Too Much From the End of the World, yani dünyanın sonundan çok da bir şey beklemeyin filmiyle günümüzün sosyal medya trendine çok içeriden ve çok da komik bir bakış atan bir filmle bir perspektif sağlıyor oluşu bence çok önemli. Yani biraz da İstanbul Festivali'ndeki bu beklenmedik, yani seçki hamleleri buradan bizi kesinlikle karşılıyor ve mutlu ediyor aynı zamanda. Hakeza Can Evrenol, Amerikan filmlerinden bahsettik. Bir Amerikan sineması yapmaya çalışan korku yönetmenlerimizden biri. <laughs> Yeni filmiyle burada olacak. Son derece kanlı bir intikam öyküsü olacağını duydum. Gece on iki seansı konulmuş sadece bu film için. Can Evrenol filmden sonra soruları yanıtlayacak ve ya umuyorum memnun edecek. Son birkaç filmiyle özellikle zaten üç uzun metrajı var galiba. Mutlu edememişti bazı seyircileri ama burada dönüş yapabileceğine dair umutlar var, öyle söyleyeyim. Hakeza Ferzan Özpetek de Bir İstanbul üçlemesiyle Netflix'te daha önceden yayınlanmış ama burada da tekrar gösterime girecek olan ve çok ünlü oyuncuları da bir araya getiren kısa film serisiyle içinde üç tane film olan geri dönüyor festivale ve aynı zamanda söyleşilerde de yer alıyor. Berlin filmlerinden devam ediyoruz. Mutfak olsun, Pepe olsun. Geçen sene Cannes'dan gelmiş olan Evreka var. Perfect Days tekrar gösteriliyor. Burada da Koji Yakusho filmden sonra seyirciyle buluşacak ve birebir görme şansı edineceğiz kendisini. Geçen senenin en büyük oyuncularından, parlayan oyuncularından biriydi biliyorsunuz.
Perfect Days hakkında ben de birkaç bir şey söylemek isterim. Benim de en çok festivalde heyecanla beklediğim filmlerden biri Perfect Days. Ve ben de Atlas Sineması'nda son seansını izliyor olacağım festivalin aslında. Yani biraz Wim Wenders'tan bahsetmek lazım sanırım. Sen de biraz bahsetmiştin ama Tunahan. Aslında Wim Wenders yetmişli seksenli yılların yönetmeni. Şu anda da zaten yetmiş sekiz yaşında. Yaklaşık böyle on sekiz yirmi yıldır da aslında çok öne çıkan filmleri olmamıştı. O yüzden bu filmle beni biraz heyecanlandırıyor açıkçası.
Hı hı.
Benim de yani son zamanlarda daha çok kurmacadan ziyade böyle belgesel vari işleri olmuştu. Paris, Texas gibi filmlerle biliniyor olsa da aslında benim favorim Toprağın Tuzu belgeseli. Burada da bir fotoğrafçının hayatını anlatmıştı. Yani çok tabii usta bir yönetmen, dediğim gibi kullanmayı tercih ettiği mizansenlerle olsun, sinematografisiyle olsun beni heyecanlandırıyor gerçekten. Yani eskiden çok iyi filmler yapsa da dediğim gibi son zamanlarda biraz düşüşte olarak yorumlanıyordu. O sebeple de kimse aslında büyük bir başarı beklemiyordu Perfect Days'ten. Ama geçen sene senin de bahsettiğin gibi en iyi aktörü aldı Cannes'da. Bilmiyorum yani böyle biraz yorumlara baktım ben de. Çok beğenmeyen insan da var, çok beğenen de var.
Ama ben de böyle fragmanı izlediğimde biraz Past Lives şeyi aldım, yani vibe'ı aldım.
Hı hı.
Bilmiyorum, beğeneceğim gibi hissediyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Perfect Days bence en böyle heyecanlandıran filmlerden biri.
Benim de beklentim yüksek bu arada. Yani konusu ilgi çekici duruyor ve dediğin gibi yönetmen çok iyi bir dönüş yapmış olabilir bu filmiyle.
Evet, bu arada e, Wim Wenders e, gelecek diye konuşuldu ama yani hangi seanslara gelecek bunu biliyor musunuz?
Bir saatlik bir sohbet yapacak aynı zamanda. Bir de Atlas'taki seansına geliyor. Yani sen senin seansına gelecek evet Wim Wenders.
Evet, süper. <laughs>
<laughs> Evet. Ben seyrettim. Özellikle belgesel filmlerinden hoşlanıyorsun anladığım kadarıyla. Yani hayata biraz daha yalın bir yerden bakan. Onu tam karşılayan bir film ya. Bence memnun ayrılacaksın gibi geliyor bana.
Evet evet yani dediğim gibi fragman da çok hoşuma gitti zaten. Pınar'ın da dediği gibi konu da çok ilginç. Bakalım, güzel olacak bence de.
Aynı zamanda Wim Wenders'ın Alice in the Cities filmi de var. Yine eski dönemlerinden gelen. O da festivalde görücüye çıkacak. Aynı zamanda yönetmenin eski bir tarzında görmüş olacağız yani. Hem yeni hem de eski Wim Wenders'ı aynı anda görebiliyor olacağız ama sanıyorum ki şu an kontrol ettim. Herhangi bir söyleşisine katılmayacak anladığım kadarıyla. O belki biraz kimilerini üzmüş olabilir ama dediğimiz gibi yani Atlas'ta sonuçta buluşuyor olacak seyirciyle. Aynı zamanda yerli seçkiye de bakmak lazım. Özellikle Tereddüt Çizgisi ve Yurt Venedik'te açılmıştı. Antalya'nın malum sebeplerle iptal edilmesinden sonra Türkiye'de yaklaşık bir sene hiç gösterilemediler ve uzun zamandır da bekliyorduk. Darısı İstanbul'muş yani ve bu ilk defa gösteriliyor olacaklar. Yönetmenler de aynı zamanda burada bizimle buluşuyor olacaklar. Onu da es geçmemekte fayda var. Çünkü beklenen ve yurt dışında açılışını yapan önemli filmlerdendi. Hakeza Aslı Özge'nin Faruk filmi de kendi babasını belgesel formatında anlattı. O da festivalde olacak ve Aslı Özge Türkiye'ye <laughs> belki de bu sebeple söyleşiler için tekrardan bir dönecek yani. Bunu da söylemekte fayda var. Yine Berlin'den filmler var. Özellikle Ölmek senaryo ödülünü aldı bildiğim kadarıyla Berlin'den. O da beklenen filmlerden biriydi. Kıvanç Sezer dönüşünü yapmış sekiz çarpı sekizle. Müteahhit filmini çekmesi bekleniyordu bu apartman üçlemesi, Babamın Kanatları ve Küçük Şeyler'den sonra. Bir ilişki dramasına ve bir aşk üçgenine bakmayı tercih etmiş bu sefer. sekiz çarpı sekiz de satranç tahtasından geliyor anladığım kadarıyla. O da beklenen filmlerden biriydi. Antalya'da gösterilemedi yine aynı sebepten. Ankara'da da bilmiyorum. Sonradan çektiler galiba orada da seçkiden. Yine İstanbul Film Festivali'ne kalmış oldu. O da beklenen filmlerden biriydi dediğim gibi.
İstanbul Üçlemesi ile ilgili e, şöyle bir beklentim var benim. Bu tarzda yapılan çok fazla film var. E, ilk aklıma gelen de hatta bu Jim Jarmusch'un Night on Earth filmiydi. Birden fazla kısa kısa filmleri birleştirip tek bir uzun metraj haline getirilen format. Yani çok takip ettiğim ve hoşuma giden bir format benim de. O yüzden merakla bekliyorum. Ferzan Özpetek tarzından izlemek ayrı bir beni meraklandırıyor. Çünkü kendisi zaten böyle çok kendine has bir otör yönetmen olduğu için onu nasıl yorumlayacak merakla bekliyorum.
Ee, Şeytanlı Bir Gece e, öncelikle başrolündeki oyuncunun ilk başrol denemesi ve oldukça övülen bir film. Rotten Tomatoes'tan çok yüksek puan aldı. Son yılların en iyi korku filmi olduğu iddia ediliyor. Fakat şöyle bir tartışmayı beraberinde getirdi film. Filmde yapay zekadan çok fazla yardım alınmış tasarımlarda ve bu sektörde bir olay çıkardı. Tasarımcıları işinden etme potansiyeli yapay zekanın konusunda. Böyle bir tartışmaya da sebep oldu bu film.
Evet, ya dediği kadarıyla yönetmenin sadece bu filmde gördüğümüz çok kısa, çünkü bir canlı televizyon formatında bir şeytan çıkarma ayinini anlatıyor galiba film. Hani çok kısa kısa televizyonu gördüğümüz sahneler varmış ve orada televizyonun logosu, işte paterni, şunlar bunlar, tekstürlerini vesaire, evet yardım almışlar yapay zekadan. Ama tabii ki bunun miktarını izlemeden şey yapamıyoruz, saptayamıyoruz yani. Onun dışında Levan Akın özellikle Cannes'da yaklaşık sanıyorum iki bin on sekiz veya iki bin on dokuz yılında çıkardığı And Then We Danced filmiyle çok, e, tepki değil, hem tepki toplamıştı hem kendi milletinden. Çünkü bir eşcinsel hikayesi anlattığı için Gürcistan'da geçen gösterimlerinin birkaçında bayağı neredeyse katliama yol açabilecek bir takım girişimlerde bulunulmuştu. Ancak bir sorun çıkmadan herhalde sanıyorum ki halledilmişti. Ancak sonrasında Türkiye'de bir film çekmeye karar verdi Levan Akın ve Geçiş adını verdiği ve Türkiye'ye sanıyorum gelen bir göçmenin burada mahalle kültürünü, özellikle arka mahalleler dediğimiz mahallelerde yer alan hak mücadelelerine ortak olmaya çalışması ve Türk kültürünü, burada yaşanılan bir takım sosyopolitik konuları bu şekilde deneyim ediyor oluşunu izleyeceğiz sanıyorum. Özellikle Türkiye'den de And Then We Dance'e dair bir heyecan oluştuğu için devam filmini, hele de Türkiye'de geçtiği için bekliyoruz. O, aynı zamanda Levan Akın sorularımızı yanıtlamak için on dokuz Nisan'daki Atlas ve yirmi Nisan'daki Kadıköy seanslarında bizlerle buluşuyor olacak. Onu da söylemekte fayda var.
Bakalım bizi nasıl yansıtacak. Zaten Türkiye'de kalmış dedin.
Evet, ben de onu merak ediyorum.
Doğru anladım mı?
Ya şöyle bir haber çıkmıştı. E, pandemi zamanı olması lazım. Henüz pandemi tam patlamamıştı. Türkiye'ye gelmiş ve Türkiye'de bir süre zaman geçirmiş ve özellikle filmin kültürel mirasını, yani Türkiye'ye dair yansıtacağı müzikleri, az çok dokuları, turist, turistik bir takım muhtemelen şeyleri, tarafları anlamaya çalışmış ve hatta Spotify'dan liste paylaşmıştı kullanacağı şarkılara dair.
Hı hı.
Böyle Barış Manço'lar, Cem Karaca'lar falan vardı. Bilmiyorum ne kadar kalmıştır filmde. Ama evet, bir süre geçirdiği ve çekimlerden önce de burada biraz zaman harcadığı biliniyor yani anlamak ve tanımak için.
Belki yönetmen hani Gürcistan ve çevresinde hani onlar şu an biraz batılılaşma hareketine karşı olan da bir kitle var. Büyük bir kitle de olabilir. Yani belki o yüzden çok tepki almış olabilir And Then We Dance filmiyle.
Hı hı.
Ama ondan sonra Türkiye'ye gel- <laughs> gelmesi biraz ironik olmuş ama yani gerçekten merak ediyorum. Türkiye'deki tecrübelerini nasıl yansıtacak, bizi nasıl gösterecek? Çünkü bazen çok önyargılı da yaklaşabiliyorlar e, yabancı yönetmenler. O yüzden merak ettim açıkçası.
Şimdi Levan Akın'dan bahsedince böyle Ferzan Özpetek'te de ben biraz bağdaştırdım. Hem anlatmayı tercih ettiği hikayeler konusunda hem biraz yaşantıları konusunda, işte ikisi de yurt dışında yaşıyor ama benzer hikayeleri konu alıyorlar. En son Ferzan Özpetek'in Şans Tanrıçası'nı izlemiştim. Bilmiyorum e, biliyor musunuz ama o da böyle bir eşcinsel hikayesiydi. Ama tabii ki aslında Türk olmasına rağmen burada anlatamayacağı için <laughs> İtalya'da yaşayan bir e, yönetmenimiz o da yani. Böyle bir ortak paralellik buldum. Bilmiyorum bu arada Ferzan Özpetek'in şu anki festivalde çıkacak olan filminin hikayesini ama yani Şans Tanrıçası'na gerçekten bayılmıştım.
Hmm.
Umarım e, bu senede buna yakın bir şey gelmiştir Ferzan Özpetek'ten.
Evet, Levan Akın İsveçli bir yönetmen. Şu an kontrol ettim. Ama başka kültürleri belki tanımaya önem gösteriyor. Çünkü ilk iki filminde de ait olmadığı bir kültürü veya tam olarak benimsemediği bir hegemonyayı bir kendine bir mesele olarak benimsemesi çok değerli ve önemli. Bizde de karşılık buluyor. Onu da görmek lazım tabii ki. Bizim seyirciyle özellikle nasıl iletişim kuracak ben onu merak ediyorum. Söyleşilerde özellikle.
Yani evet. Ya şöyle bir durum da var. İsterseniz bunu da biraz tartışabiliriz. Bazı yönetmenler için hani mesela diyorlar ya hani Amerika'da oluyor bu daha çok. Neden atıyorum beyaz bir yönetmenin yönetmesine izin vermediniz? Kendileri mesela şey demişti. O röportaj çok etkilemişti beni. Ben bu kültürde doğdum ve bu kültürün ögelerini en çok ben biliyorum. Bizim insanımız biliyor. O yüzden Levan Akın aslında biraz riskli bir iş almış da olabilir bu arada. Çünkü hani İsveç'te olup atıyorum Gürcistan'da ya da Türkiye'de bulunup bir yabancı gözüyle bak bakarak da anlatabilir ama ya biraz riskli bence yaptı aslında. Belki de yetersiz de kalabilir yani bu arada.
Kesinlikle mümkün. Yani bir de Teas'ın da çok yüksek bir yerden açacağım ben. Yani And Then We Dance bir ilk film olarak bile son derece yüksekten oynayan bir film yani. Sonrasında yine Türkiye'de bu kadar bahsedilmekte zorlanan bir meseleyi dışarıdan bir göz olarak ele alıyor oluşu tabii ki ilginç. Ama gördüğüm kadarıyla buna böyle çok sansasyonel bir yerden değil de hani bir tür böyle bir dayanışma öyküsü olarak bana yansıtacakmış gibi geldi. And Then We Dance biraz daha belki hani tabii ki izlemeden bir yorum yapmamalıyız ama bunun biraz daha kıyılarında dolaşan ve nefreti de daha iyi belki de anlamaya çalışan bir filmdi. Şimdi tabii ki fragmanlardan bir şey yapmak, izlenim yapmak zor ama umarız güzel bir şekilde bizim belki de göremeyeceğimiz bir şekilde kurcalamıştır bu meseleleri, evet.
Umarım.
Onun dışında Wim Wenders'ın sanatçı bir arkadaşının eserlerini anlattığı Anselm diye bir film var. Bunun da Atlas gösterimine gelecekmiş Wim Wenders aynı şekilde. Bu da geçen sene Cannes'da gösterildi. Bir ödül alamadı biliyorum bildiğim kadarıyla. Perfect Days daha çok öne çıkmıştı o sene. Bu da belgeseli aynı zamanda Wim Wenders'ın yakın dönemde çokça başvurduğu bir e, film türü. Dolayısıyla şu an Türkiye'de ilk defa gösteriliyor olması sebebiyle dikkat çekiyor. Onun dışında seçki böyle gözüküyor. Kısa filmlerden bahsetmedik. Ondan da bahsedelim. İki tane seçki var. Her birinde beşer film oynayacak. Toplam on filmlik bir seçki.
Ya genel olarak şunu söylemek isterim ben. Çoğu festivale gidip kısa filmleri izlemeye çalışıyorum. Benim için Ayrı bir yerde duruyor kısa filmler. Ve genelde şu maalesef şu çok benzer oluyor. Yani hep aynı yönetmenleri ve aynı filmleri görüyoruz. Yani dört beş ayrı festivale gitsem de mesela hep aynı kısa filmleri izleme döngüsüne girmiş durumdayım. Ama şu an gördüğüm kadarıyla tabii isim olarak bakabiliyorum filmlere ama hiç görmediğim, yönetmenlerini de bilmediğim filmler var. Bunlar beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. E, belli ki daha farklı ve çeşitli bir seçki sunmak istemişler gördüğüm kadarıyla. Farklı bir kısa film seçkisi gibi duruyor. Bence çok güzel olacak gibi hissediyorum kısa filmler açısından. Ve bize yeni yönetmenler, yeni insanlar e, tanıma fırsatı sunmuş olacak festival bu konuda. Böyle mutluyum yani şu an gördüğüm isimlerden.
Ben de, benim de en hoşuma giden şeylerden bir tanesi bu kısa film seçkilerinde. Bir seansta beş film izlediğiniz için yönetmenler de katılıyor bu gösterimlere ve şey çok tatlı oluyor bence. Yani beş tane farklı film ekibi bir araya geliyorlar ve birbirlerinin filmlerini ortak bir paydada birleştirmek ve birbirlerini anlamaya çalışıyorlar. Hani o söyleşideki özellikle o küçük paslaşmalar, aynı anda konuşmak isteyen ve birbirlerine de aynı zamanda anlamaya çalışan insanları gördükçe insan böyle bir umutları yeşeriyor tabii ki. Ben bu arada seçkiden ikinci seçki, özellikle Akbank gibi, Adana gibi, İzmir gibi festivallerde sükse yapmış bazı filmler herhalde denk gelmiş mi bilmiyorum ama onlar daha çok seçkiye alınmış. Aç Karnına Çıkmayalım mesela bir distopya filmi. Kıyamet eşiğindeki bir dünyayı anlatıyor ve uzay gemileriyle insanlar başka bir gezegene artık gidiyorlar ve tam bu esnada da hayatta kalmaya çalışan ve gemi yakalamaya çalışan çekirdek bir aile var. İki kardeşten bir babadan oluşan. Mesela çok ilginçti o. Akbank'ta izleme şansı edindim. Önemli bir mesela eklenti yani bu seçki için. Hakeza onun kalesinde de babasının ölümünden sonra onun eşyalarını toparlayan bir kadını anlatıyor ve kadın adamın depoladığı ve sakladığı eşyalar üzerinden onu tekrar anlamaya ve değerlendirmeye çalışıyor kendi kafasında. Öyle bu şekilde benim bir, bir iki tane gördüğüm film vardı, onlardan da bahsetmek istedim. Sanıyorum bu kadar. Başka bir izlemek istediği veya bahsetmek istediği, merak ettiği ama belki de izleyemeyecek olduğu bir film olan birisi varsa aramızda tabii ki dinlemek isteriz.
Ben Hayallerim Aşkın Meseleni çok yakın zamanda izledim aslında, yani daha bu festivalde yayınlanacağını bilmeden önce. Ama şu an Türkan Şoray'ın da katılım sağlayacağını öğrendikten sonra bir tekrar bir buna heveslendim.
Hı hı.
<laughs> Çünkü başrol oyuncuyla ya da yönetmenle birlikte o filmi izlemenin de ayrı bir keyfi var. Bunu da, bunu da deneyimlemek isterim açıkçası.
Evet.
Yani Atıf Yılmaz'la beraber izleyemeyeceğiz ama Türkan Şoray'la en azından izleme şansımız var diye.
<laughs> Maalesef.
Evet, o yüzden beni heyecanlandırdı o şimdi mesela sen bahsedince.
Kesinlikle. Ya bir de her sene bir film seçiliyor Türkiye'den restore edilmek üzere. E, bu sene buna denk geldi ve yani o yüzden de mesela çok, çok önemli bir proje yani. Türkiye'de en son Hakkari'de bir mevsime Kuru Kahveci Mehmet Efendi sanıyorum sponsorluğuyla restore ettiler. Onun dışında çok fazla gerçekleşen bir şey de değil. Yani bizim filmimiz YouTube'da iki yüz kırk p izlenmeye çoğunlukla maruz bırakılıyor. Daha doğrusu terk ediliyor konuma.
Hmm.
O yüzden böyle görmek tabii ki bir şans yani. Kesinlikle.
Yani bir de Hayallerim Aşkım ve Sen ve Ah Belinda gibi filmler Atıf Yılmaz'ın gerçekten bence Türk sinemasına böyle imza attığı filmler. Daha önce bu tarz, e, janralarda hiç filmler çekilmezken onun tamamen bir yenilik getirdiği filmler. O yüzden bir kez daha Beyaz Perde'de izlemenin, <laughs> oyun, başrol oyuncusuyla birlikte Beyaz Perde'de izlemenin bambaşka bir keyfi olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya bir de böyle filmler çok imaj imaj akılda kalıyorlar ya, yani işte magazin programlarında hatırlanıyorlar. Ya belli bir kesim önceden izlemiş insanların hatıralarında yaşıyorlar. Mesela Türkan Şoray'ın hala bu filme nasıl bakıyor olduğunu merak ediyorum ben. Ve katılamayacağım ama takip etmek istiyorum yani.
Hmm. Yani bir de birden fazla apayrı karakteri canlandırıyor. Bu da apayrı bir şey. Onun oyunculuğunu böyle çok kanıtladığı, ya ondan öncesinde de kanıtlamıştır illaki ama bu filmle <laughs> gerçekten böyle o Sultan unvanını ne kadar hak ettiğini gösteren bir film.
Aynen öyle.
Oyunculuk tabii ki.
Kesinlikle öyle. La Cocina benim çok ilgimi çekti. Alonso Ruiz Palacios, artık nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen yanlış okudum. Son zamanlarda yükselişte bir yönetmen. Özellikle bir müze soygununu anlattığı bir film vardı. Müze diye, Müze diye sanıyorum, e, orijinal ismi öyleydi. Ya çok çok ilgi çekici bir yönetmen ve mekanın duygusunu da çok iyi anlayan bir yönetmen. Şu an özellikle The Bear dizisi gündemde. Bu da mesela bir İspanyol mutfağında geçecekmiş yanlış bilmiyorsam. Amerikalı bir kadınla İspanyol bir şefin, e, hem ilişkisini, geçen seneki bana şeflerin aşkını hatırlattı Taste of Things'i. Film içerisinde izleyeceğiz ve bir mutfağa davet edileceğiz anladığım kadarıyla. Onu da bahsetmekte fayda var. Hakeza Carlos Reygadas'ın, e, önemli Meksikalı yönetmenlerden biri Cennette Savaş filmi restore edildi. Uzun zamandır neredeyse kayıp olan bir film. Özellikle zamanda Meksika'da ve dünya basınında da çeşitli sansürlere uğramış bir film. Posteri, sahneleri, filmin kendi içindeki dinamiği sürekli sürekli değiştirilerek vizyona sokuldu, gösterildi, devam ettirildi mirası. Şu an hiçbir şekilde ellenmemiş bir versiyonuyla dört K bir şekilde izleyebiliyor olmak festivalde çok önemli. Ben geçenlerde maalesef bazı yasa dışı yollarla bu filmi izlemeye çalıştım ama hiçbir yerde bulamadım. Şu an bu filmi sanıyorum ki evde internetimizle, bilgisayarlarımızda izlemek imkansız. Özellikle Meksika'daki bu sınıf ayrımını inceleyen, neredeyse yirmi yıllık bir film olmasına rağmen hala da bulunamayan bir filmi festivalde seyredebilecek olmak çok değerli tabii ki. Onu da eklemek istedim son olarak. Evet, sanıyorum toparlayabiliriz. kırk üçüncü İstanbul Film Festivali hakkındaki fikirlerimiz bu şekildeydi. Yaklaşık yüz elli filmlik bir seçki olduğu için sadece birkaçına göz atabildik bu filmlerin. Ama son derece çeşitli ve dolu bir program. Son derece dünya festivallerinden de, e, eklemelerde bulunan, kendi bir takım seçkileri de olan şahane bir film listesi ve gösterim programı bizi bekliyor. Sizlerin de beklediği filmler veya izlemek istediği veya izlemek istese bile şu yoğunlukta, hele de vize dönemine denk geliyor birçoğumuz için, gidemediği filmler varsa onları bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. O zaman herkese mutlu bir ve iyi bir festival dönemi diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Festivalde görüşmek üzere o zaman.